Evet, daha önce dediğimiz gibi şimdi örneklemlerin betimsel analizi denilen <clears throat> analizi yapacağız. Yani bir örneklem verildiği zaman bu örneklemden ne tür hesapladığım şeyleri, bunun işte normal dağılıma benzer mi falan türünden analizler. <clears throat> Evet, şimdi örneklem verilince örneklemle ilgili merkeze eğilim ölçüleri, bunların en meşhuru işte ortalama, yukarıda yaptık zaten sayıları toplayıp. Bir de ortanca ya da medyan denilen. Şimdi bu ortalamanın bir zaafı var. Uç değerlerden etkileniyor. Yani bir tane işte ne bileyim örnek 2, 3, 5, 6 bir tane 100 olsa burada. Değil mi? Bu sayıların çoğu bunlardır. Yani 2, 5, 6 gibi küçük sayılardır. Bir 100 olsa çok büyük, hemen o ortalama o 100'e doğru yaklaşır. Bunun için ortanca medyan denilen veri sırası sıralandığında ortada kalan sayıdır. Örneğin 2, 1, 5 bu sayılar varsa bunu dizersem küçükten büyüğe, değil mi? Birler 2 tanedir. Birler dizdim dizdim. Ortada 3 kaldı. Sağında 4 tane var, solunda 4 tane var. Bunun ortancası 3'tür. Dolayısıyla bu sağdaki soldaki uç değerler, bunu 50 de 500 bile yapsam ortanca 3 kalır. Halbuki bunu 500 yapsam ortalama çok büyür, değil mi? Hemen etkilenir. Çift sayıda sayı varsa bu tek sayı olunca güzel oluyor. Solunda 4, sağında 4 kaldı. Ama çift sayıysa mesela işte bir tane daha eklesem, değil mi? Burada 4, 9, 10 sayı olsa solda 4, sağda 4 bıraktık. Ortada 2 tane var. İşte bunun da ikisinin ortalamasına medyan, orta medyan deniyor. Ortanca 3,5 deniyor o zaman. Yani bazıları 3 ve 4 diyor. İkisini birden söylüyorlar bir şekilde. Ama bunun ortancanın özelliği uç değerlerden etkilenmiyor. Onun için mesela gelir dağılımı gibi ölçülerde bu medyan kullanılıyor. Çünkü gelir dağılımının ortalaması 5000 dolar diyorsun. Ama nüfusta 1000 kişi 1 milyon dolar kazanıyor. İşte 50 bin kişi 500 dolar kazanıyor. Ortalama 5000 oluyor. Değil mi? O şeyi çok gelir dağılımını göstermiyor ama o medyanı bulursan, değil mi? 50 bin kişi 500 dolar kazanıyorsa medyan 500 çıkar. 500 daha iyi bir göstergedir. Modda bu tabii tepe değer, işte en çok görünen değer, her veride olmuyor bu. Şimdi buradaki kritik şey bu normal dağılım için ortalama, medyan, mod hepsi aynıdır.
Bu da simetrikliğin bir tezahürüdür. Değil mi? Normal dağılım simetrik olduğu için bu ortaladaki değer hem mü'dür, işte hem medyandır, hem moddur. Ve onun için bu sayıların pozisyonuna göre bu simetriklikle ilgili bir bilgi edinilir genellikle. İşte bu standart şeyde bu. Sağa çarpıkta ortalama sağa gider. Sağa çarpık ne demek? Sağ tarafta büyük sayılar var. Ortalama da büyük sayılara doğru gider. Medyan ve mod böyle dizilir. Dolayısıyla ortalaması medyandan çok büyük bir şey görüyorsanız veri bir örneklem, demek ki bu biraz sağa çarpık bir örneklemdeki sayılar. Muhtemelen popülasyonu da biraz sağa çarpıktır. Yani normalden uzaklaşır. Normale yakın bir şeyin ne olması lazım? Medyan ve ortalama birbirine yakın olması lazım. Sola çarpıkta da tabii çarpıklık ne tarafaysa ortalama o tarafa gidiyor. Çünkü ortalama uç değerlerden etkileniyor. Dolayısıyla bu da böyle bir bilgi. Veriden hesaplanan bir istatistik çarpıklık. Bu da varyans gibi. Varyansta karesini aldık. Bu da ortalamadan sapmaların küpünü alarak yapılan bir şeydir. Orası önemli değil ama bu normal dağılım için sıfırdır. Şimdi bu kritik. Normal dağılım için çarpıklık istatistiğinin değeri sıfırdır. Dolayısıyla bu bir veri setinde, işte bir örneklemde sıfırdan uzaksa çarpıklık verinin normal dağılımdan gelmemiş olabileceğine işaret eder. Birden büyükse mutlak değerce, mesela çarpıklığı 1,5 buluyorsan işte o zaman veri çok çarpıktır. Normal dağılımdan gelmesi zor. 0,5 ile 1 aralığındaysa işte ılımlı çarpık. 0 ile 0,5 arasındaysa da verinin yaklaşık simetrik olduğu düşünülür. Yani bir verinin çarpıklığı hesaplandığında o küçükse, sıfıra yakınsa verinin ana kütlesi de muhtemelen simetriktir. Öyle bir bilgi ediniyorsun. Bir de basıklık diye bir hesap var. O da gene veriden hesaplanan bir şey. Normal dağılım için değeri 3'tür ama genellikle 3'ü çıkararak 0 olarak verilir. Dolayısıyla Excel'de de bu basıklık değeri 0 olur. 3 değil de 0. Basıklık değeri de sıfırdan uzaklaştıkça gene normalden uzaklaşmaya işaret eder. Bu da bir işarettir. Bunun örneklerini göreceğiz. Veri özetlemenin iyi bir yolu bu kutu grafiğidir. Excel eskiden yapmazdı. Şimdi yapıyor bunu. Kutu grafiği veriyi ortaya böler medyan. Üst şeyi de ortaya böler. Bu üst çeyrek üst %50'nin medyanıdır yani. Yani verinin üstteki 75'lik bölümüdür. Bunun altında %75 var. Alt çeyrek de %25'idir.
Medyan da %50'dir değil mi? Medyan ortadaki sayıdır, %50'dir. Dolayısıyla mesela simetrik normal dağılımlı bir veride ne görürsünüz? Medyan ortadadır. Bu üstteki bölümle alttaki bölüm yaklaşık birbirine eşittir. Değil mi? Simetri. Üst aşırılar, bu üst alt aşırı değerler ve çok aykırı değerlerde böyle de üstte noktalar olarak mesela böyle değerler varsa demek ki böyle aşırı uç değerler var burada. Bu uç değerler olması tabii verinin böyle uç değerleri varsa biraz şeyden uzaklaşıyor. Yani bu da bir görsel burada araç. Histogram da gene yukarıda gördük bir önceki videoda nedir? Veriyi kutular halinde gösteriyor. Histogram da sütun grafiği, işte normal dağılımdan gelen bir histogram, kutular ortada yığılan, böyle kenarlara doğru yayvanlaşan bir histogram. Bu bir gösterge. Şimdi bunların en güzeli biraz Excel'de verilerle görmek. Excel'e gelirsek ilk şeyimiz burada normal dağılım. Şimdi bunu sileyim, bunu sıfırdan yapalım. Bu da kutu grafiği. Bunu da ben çizmiştim. Bu da neyse bunu da silelim. Şimdi burada bir normal veri yarattık. Bunu nasıl yaratıyoruz? Onu burada Excel'in bu veri şeyine gidip, veri çözümlemeye gelip burada rastgele sayı üretimi diye bir şey var. Ona bastınız mı bu çıktı. Değişken sayısı 1. Yani bir sütunu dolduruyorum. Kaç tane? 100 tane daha isterseniz fazla koyarsanız. Ne istiyoruz biz burada? Normal. Normal dağılım. Ortalaması 0,1. Bunu isterseniz değiştirirsiniz. Önemli değil. Hepsi birbirine benzediği için. Çıkış aralığı da nereye koy? A1'e koy. Buna tamam deyince mesela burada şimdi sayılar var. Tamam deyince onlar değişecek. İşte bunu da yerine yazayım mı diyor. Evet diyorsun. Başka bir sayı çıktı. Bunu bir daha tekrarlasam başka bir sayı çıkar. Şimdi hazır bunlar da böyle işaretlenmişken burada ekle deyip şu grafiklerde zaten histograma benzeyen bir şey var. Ona bastınız mı histogramı gösteriyor. Şimdi bakın bu 0,1 yani standart normal dağılımdan seçilmiş 100 gözlemlik bir veri. Şimdi bu bile tam böyle histogramı normale benzemedi değil mi? Rastsallık bu demek. Şimdi bunu biraz anlamak lazım rastsallık. Mesela ben burada şimdi bunu veriye gidip veri çözümleme, rastgele sayı üretimi, bunu değiştirsem Aa, bak bu seçmede bir 100 tane daha seçtim. Biraz daha şeye benzedi. Normale benzedi. Bunun kutu grafiği de buraya gelirsek gene ekle diyorsunuz. Bu gene histogramın altına girince burada kutu ve çizgi grafiği var. Ona bastınız mı? Burada veriyi seçmediğimiz için pardon. Buradan veriyi A seçiyoruz. Burada A'nın hepsini seçebilirsiniz. Başka bir şey olmadığı için. Buna basarsak işte bu da bunu verdi. Burada da bu dolgu yapma. Dolgu yapınca görünmüyor. Ha. Şimdi bu ortadaki çizgi medyan, bu çarpı da ortalama. Bu bak, bu kutu grafiği biraz simetrik değil mi? Üstünde ve altında kalanlar birbirine yakın, medyanla ortalama birbirine yakın. Uç değerler yok, öyle çok aykırı uç değerler. Bunlar biraz normal bir kutu, normal bir popülasyondan gelme verinin kutu grafiğine benziyor. Histogram da benziyor. Ama daha iyi bir hesaplama, gene burada veriye gidiyoruz. Veri çözümleme. Burada tanımlayıcı istatistik denen şey var. Bu tanımlayıcı istatistik. Burada tamama bastığınız zaman giriş aralığı A, değil mi? A'da A'yı aldı. A'da tabii bir sürü şey var ama sayıları alacak. Etiketler ilk satırda, hani ilk satırda değişkenin adı olsa onu işaretleyecektik. Neyi istiyoruz? Özet istatistikler. Özet istatistikleri işaretliyoruz. Çıkış aralığı da işte O1 seçersek burada, O1 seçersek tamam dersek bunu hesapladı. İşte şimdi esas bu güzel bir bilgi. Kipi hesaplamadı. Kip dediği işte bu Excel'in Türkçesi garip. Bunu kim yapmışsa kip yani mod dediğimiz o en çok moda kip diyor. Çünkü modun bir çevirisi kiptir ama buradaki çeviri o değil. Onlar da öyle yapmışlar. Her neyse, ortalama, ortanca. Bunlar birbirine yakın mıdır? Yani bu ortalama sıfıra yakın. Değil mi? Bu sıfır ortalamalı bir normal değişkendir. Ortalama sıfıra yakın. Ortanca da ona yakın. Fena değil. Ama esas dikkat ederseniz basıklık ve çarpıklık ikisi de sıfıra yakın. Yani buradaki bu ikisini burada böyle görmekte fayda var. İkisi birden sıfıra yakın. Değil mi? Bunların normal dağılımdan geldiğini esas gösteren bunlar. Ama yani tam da sıfırda değil. Bu rastsallık bu. Buradaki bu sayıları değiştirirseniz, mesela gene buraya gideyim, veri çözümlede tanımlayıcı istatistik değil, gene rastgele sayı üretimine girip tamam desek, buna tamam diyelim, aynı şeyleri yapacak.
Basıklık ve çarpıklık gene gördüğünüz gibi 0,25 ve şey olarak kaldı 0,9. Ama yani bir veride görebileceğin yaklaşık değerler bunlar. 0,0 göremezsin. Böyle çok güzel bir şey şekli görmek mümkün değil. Yani mesela gidelim burada böyle bir veriye gelelim. Bunu başka bir yerden üretmişiz. Tamam, bunu böyle seçelim bu veriyi. Buna ekle dedik. Bunun histogramı şimdi bu normal değil, değil mi? Çok çarpık. Gördüğünüz gibi aşırı çarpık bir sağa doğru çarpık, acayip çarpık bir şey. Şimdi bunu gördüğün zaman bu veri normal bir değişkenden geliyor demek biraz zor, değil mi? Bunu normalden geliyor buna demek pek mümkün değil. Nitekim gidip veriye girip veri çözümlemede neydi onların adı? Tamam, tanımlayıcı istatistikler. Tamam dersek gene A'yı al. A değil de artık buna şuradan tabii şimdi başına etiketler ilk sırada desek, şimdi buna etiketler ilk sırada diyeceğiz. Orada X var. Çıkış aralığı gene eskisi gibi özet istatistikler. Tamam dersek, şimdi basıklığa bakın 11. Değil mi? Çarpıklık 3 oldu. Sıfırdan çok uzaklaştı değil mi? Normal şeye göre. İşte bu da bunun normalden gelmediğinin daha iyi göstergesi bu tabii. Histogram da gösteriyor onu. Ama bu basıklık ve çarpıklık bunu burada net bir şekilde, değil mi? Bu çok uzak. Sıfıra çok uzak bu değerler. Mesela başka bir veri kümesi, bunu da yapmışız. Bunun histogramı burada hazır. Şimdi bu histograma bakınca çarpık değil fazla ama basıklık çok düz değil mi? Normal dağılım böyle biraz çan eğrisi gibi olacak. Bu da pek normalden gelene benzemiyor. Nitekim gidip veri çözümlemede tanımlayıcı istatistikler dersek etiket yok bunda. Yok değil mi? Etiket yok bunda. Gene o aynı yere yapacak. Bakın bunun da basıklık çok farklı. Bak çarpıklık sıfır. Sıfıra çok yakın. Normal dağılım gibi. Ama basıklık uzak. Değil mi? Birden fazla. Biz ne dedik? Birden büyük değerler çarpıklıkta da öyle, basıklıkta da öyle, birden uzak. Değil mi? Bunun histogramı da böyle, yani biraz böyle simetri yok. Değil mi? Çok düz böyle. O düzlük bu sıfırı, çarpıklığı sıfır çıkarıyor. Ama aynı düzlük basıklığı büyütüyor. Bu da işte normalden gelmeme olasılığını arttırıyor.
Son olarak burada boy. Bu da insan boyu. Gerçek veri bunlar. Bu ünlü bir veri setidir. Bunlar inç olarak İngilizlerin. Ne yapalım onların siz ölçün, sizinkileri kullanalım. <clears throat> Değil mi? Bunun işte gene A'ya ekle desek histogramı değil mi? Normal, fena değil. Yani ortada yığılma var. Tabii uç değerler var. Hiçbir zaman da tam şey normal dağılımdan seçtiğim bile tam çıkmıyor. Bu daha normale daha iyi benzedi yani bizim o seçtiğimiz şeyden. Bunun tanımlayıcı istatistikleri nereye gideceğiz? Veri, veri çözümleme, tanımlayıcı istatistikler, etiketler ilk satırda yok. Gene çıkış aralığı aynı. Basıklık 0,9, yani birden küçük, çarpıklık 14, bu da sıfıra yakın. İşte ortalaması 69, ortancası 69, bunlar yakın değil mi? Simetri biraz da oradan görüyoruz. Basıklık biraz tabii bu uç değerler bozuyor onu. Ama diğer gösterdiğim verilere göre bunun bu basıklık ve çarpıklık istatistikleri normale daha yakın. Histogramı da normale daha yakın. Bu normalliğin tabii formel testleri de var. Ama biz burada 100 gözlemle bunu büyütseydik daha iyi sonuçlar çıkar. Şimdi çok küçük örneklemlerde 10-15 gözlemle falan, yani o veriye bakıp bunun bu histogram mesela 15 gözlemle histogram yapamazsınız zaten. Yani kaç kutu koyacak, kaç kutuya kaç gözlem gelecek değil mi? Basıklık, çarpıklık istatistikleri de işte çok küçük örneklemlerde çok anlamlı olmuyor. Yani istatistik veri demek. Çok küçük verilerle bu analizleri anlamlı bir şekilde yapmak pek mümkün değil. İnsanlar da zaten biraz çok küçük verilerde normaldir deyip, normalden geliyordur herhalde deyip öyle analizi yapıyorlar. Evet, son konumuzda, bundan sonraki son konumuzda görüşmek üzere. İyi günler.